Tabii ki de bu hepimizin gerçekten başlarda hayal edebileceği, ondan sonra her adımla daha çok gerçekliğe dönebilecek bir hikayeydi. Ve biz de açıkçası bunu başından beri hayal ediyorduk. Ama tabii ki de hayal etmeyle olmuyor ama hep adım adım baktık. Sonuçta çok savaşçı bir takımız ve bence sene başında hiç kimse, yani sürpriz olduğunu söylüyorlar insanlar bizim şu anda burada olmamızın. Bazılarına göre ama bence değil. Çünkü biz gerçekten buranın hem hayalini kurarak başladık hem de burayı hak ederek savaştık. O yüzden şu anda olduğumuz yeri tamamıyla hak ettiğimizi düşünüyorum ve umarım da hak ettiğimiz şekilde de taçlandırırız. Yani çok fazla etken var tabii ki de. Bursa taraftarı, şehri, takım arkadaşlarım, koç, diğer koç ekibi komple, genel menajerinden tutun başkanına kadar bu takım işlerinde her şeyin uyuşması çok önemli. Ve benim için de gerçekten burada başından beri bana güvenen insanlar oldu ve beni gerçekten çok rahat hissettirip beni daha iyi iten hep insanlar oldu burada. <clears throat> Ve bu yüzden de onlara çok minnettarım. Ben de elimden gelen en iyi şekilde onlara bunu geri vermeye çalıştım. Eğer onlar mutlu olduysa ne mutlu.